Burada senin paran geçmez ulan. Lütfen karta üfleyip tekrar dene. Basma. Basma. Bu otobüse sarışınlar binemez. Bu otobüse çünkü... WhatsApp mı? Amcaoğlu geç. Geç amcaoğlu geç. Basma diyorum, basma. Tikim var. Basma. Asker kaçağı tespit edildi. Lütfen otobüsün kapılarını kilitleyip yakın kolluk kuvvetlerine gidiniz.
Ama oradan T C'yi okuyor.
Okul belki göndermemiştir kağıt.
Yok ya, alakası yok ya. Askerliğimi bitirdim ben.
Eci bici bokkey. Acı bokkey. Acı bici bokkey. Şapkan çok güzel. Öğrenci olmayan kişiler tespit edildi. Son binen üç kişinin öğrenci olmadığı tespit edildi. Çok tatlısın.